Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Hiçbir alışverişin, dostluğun ve şefaatin olmadığı bir gün, yani ahiret günü gelmeden önce size verilen rızıktan hayır yollarında harcayın. Unutmayınız ki Allah için sarf ettiğiniz her bir kuruş katlanarak size dönecektir. Ancak sadakalarınızı verirken hiç kimseyi minnet altında bırakmayın ve hiç kimsenin onurunu rencide etmeyin. Bilesiniz ki tatlı bir söz rencide ederek verdiğiniz sadakadan çok daha hayırlıdır. Allah ilmi ile, kudreti ile ve iradesi ile bütün kainatı hakimiyeti altına almıştır. Dolayısıyla onun izni olmadan kim aracı olabilir ki? O halde mutlak güç sahibi olan Allah'a teslim olmaktan başka hiçbir çareniz yoktur. Hak ile batıl açıkça ortaya konduğuna göre elbette iman edip etmemekte serbestsiniz. Ancak sonuçlarına katlanmak şartıyla. Müminlerin sahibi de dostu da Allah'tır. Haliyle müminlerin karanlıklarda kalmasına razı gelmez. İnayetiyle inananları aydınlığa çıkarır. Kafirlerin sözde sahibi ise tağutlardır. Yani sahte ilahlardır. Dolayısıyla kafirler asla aydınlık yüzü göremezler. Hikmeti elde etmek Müslümanların en büyük hedeflerinden biri olmalıdır. Çünkü hikmet kime verilmiş ise ona çok şey verilmiş demektir. Dolayısıyla şeytanın vaat ettiği fakirlik korkusu hikmeti gözden çıkarmanıza sebebiyet vermemelidir. Zira hikmetsiz zenginlik size saadeti getirmez. Ama hikmet sayesinde fakirlikten de kurtulabilirsiniz. El uzatmanız gereken fakirler sadece ortalıkta dilenen insanlar değildir. Öyle insanlar vardır ki fakirlikleri onur ve izzet perdesiyle örtülmüştür. Dolayısıyla fakirliğin dibini yaşadıkları halde siz onların zengin olduklarını zannedebilirsiniz. İşte o onurlu insanları bulun ve onlara yardım edin.
Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve faize bulaşmayın. Bilmelisiniz ki faiz mallarda artış gibi görünse de size fayda sağlamaz. Zira faiz bereketi kaçırır. Diğer taraftan sistemlerini faiz üzerine ikame etmiş toplumlar Allah'a ve peygamberine savaş açtıklarını bilmelidirler. Allah karşısında savaş kazanmak mümkün müdür? Öyle ise faizden uzak durun. Ey iman edenler! Hiçbir tarafın mağdur olmaması ve bir takım tartışmaların yaşanmaması için ticaretinizi sağlam esaslara göre yapın. Alacak vereceklerinizi mutlaka şahitler huzurunda kayıt altına alın. Bu sizin için daha hayırlıdır. İçinizdeki niyetlerinizi açıklasanız da, gizleseniz de Allah bilir ve mutlaka hesabını sorar. Dolayısıyla içinizin kötü düşüncelerle kirlenmesine fırsat vermeyin. Bilmelisiniz ki kalbinizin kayması ayağınızın kaymasından daha beterdir. Eğer kalbiniz kayarsa Kur'an'a adeta şaşı bakarsınız. Muhkem ayetler dikkatinizi çekmez olur. Sadece farklı yorumlanabilecek ayetlere odaklanıp arzunuza göre hüküm vermeye kalkışırsınız. Onun için şu duayı dilinizden düşürmeyin ki kalbiniz kaymasın. Ey Rabbimiz! Bize doğruyu gösterdikten sonra kalbimizi haktan ayırma. Dünya hayatının idamesi için size geçici olarak verilen eşler, gümüşler, altınlar, binekler, çocuklar ve daha nice nimetler. Bunlar sizi hedefinizden saptırmasın. Asıl hedefiniz Rabbinizin rızasını kazanarak cennete girmek olsun. İşte bu yüce hedefe nail olmak için sabredin, dürüst olun, sadece Allah'a boyun eğin. İnfak edin ve seherlerde istiğfar edin. Mülkün yegane sahibi Allah'tır. İdareyi dilediğine verir, dilediğinden alır. İstediğini aziz, istediğini zelil eder. Geceyi gündüzden, gündüzü geceden çıkarır. Diriyi ölüden, ölüyü diriden çıkarır. İstediğine de hesapsız rızık verir. Öyleyse Allah'tan ve müminlerden başkasını dost edinmeyin. Çıkar elde etmek için namerde el açmayın.
Eğer Allah'ı seviyorsanız, peygamberine tabi olunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Siz insanlar her şeyi tartışmayı seversiniz. İhtilafa düşmeyi marifet bilirsiniz. Hadi diyelim ki bildiğiniz konularda fikir yürütebilirsiniz. Peki hakkında hiçbir bilgiye sahip olmadığınız konularda niçin tartışıyorsunuz? Bu anlamsız tartışmalar size bir şey kazandırmaz. Ey iman edenler! Yahudi ve Hristiyanlara dikkat edin. Çünkü onlar sizi hak yoldan uzaklaştırmak istiyorlar. Amaçları bu. Siz Müslümanları haktan uzaklaştırmak için hakkı batıl, batılı hak gibi gösterebilirler. Hatta bazen sizin gibi iman ettiklerini bile söyleyebilirler. Aman ha, kanmayın onlara. Dünya menfaati karşılığında Allah'a verdikleri sözlerinden cayanlar var ya, ahirette onlar için bir nasip yoktur. Aynı zamanda Allah onlarla konuşmaz, yüzlerine bile bakmaz ve onları temize çıkarmaz. Bazı insanlar vardır ki kendi elleriyle yazdıklarını sanki Allah'tan gelen bir yazıymış gibi takdim ederler. Ya da kendi sözlerini Allah'ın sözüymüş gibi söylerler. Yani Allah adına bile bile yalan söylerler. Adeta insanları kendilerine kul yapmak isterler. Oysa Allah'ın kendilerine ilim, hikmet ve nübüvvet verdiği hiç kimse Allah'ı bırakın bana kul olun demez. Kim ki İslam'dan başka bir din arayışında ise hiç boşuna uğraşmasın. Allah onu kabul etmeyecektir. Zira İslam'dan başka her yol çıkmaz sokaktır. Vesselam.